Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mersin'deyiz ve bu bizim ilk videomuz olacak. Yanımda Cansu var. Hoş geldin Cansu.
Hoş bulduk Melis.
Arkadaşlar biz bugün ağzımızda marshmallowlarla, gördüğünüz gibi, hatta bir paket daha aldık. Ağzımızda <clears throat> marshmallowlarla bir YouTuber'ı anlatmaya çalışacağız. Yani kademe kademe de büyüyecek ağzımızda, çoğalacak.
Ağzımıza kademe kademe değil, ağzımıza böyle dolduracağız.
Evet, biliyorum.
Dolana kadar yani.
Evet. O zaman hemen başlayalım. Taş kağıt makas yapıyoruz. İlk, ilk başta kim başlayacak? Taş kağıt makas.
Bu arada arkadaşlar kimse hangisini tutacağımı bilmiyor.
Evet. Taş kağıt makas.
Ben başlıyorum. Ay, bismillah, hiç denemedim böyle bir şey.
Hayır, hepsini değil. İlk başta bir tane atıyorsun.
Hayır.
Ya <laughs> nasıl, ben anlamadım.
Bak şimdi.
Tamam arkadaşlar, anladım ben. Tamam Cansu, devam et.
Çok güzelmiş marshmallow. Benim ağzım doldu bile.
Birazdan da denize gideceğiz. Denize gideceğiz birazdan.
Benim ağzım...
Yapma. Şu an saat kaç acaba?
Hı, ağzım.
Doldu mu?
Hı hı.
Tamam. Anlat. Enes Batur.
Hı.
Kafa atmasını anladım. Şimdi sıra bende.
Bir dakika.
Doldurmaya devam ediyorum.
Ben hala bitiremedim. Bana dört tane sı sığıyor zaten.
Konuşamıyorum.
Amacı yok zaten. Hala.
Başlıyorum.
Hı hı.
<laughs>
Başla artık.
Bayağı doğru.
Başlıyoruz.
Herkese
Çiğneme. Bir tane daha at ağzına, çiğneme.
Herkese
Bir daha böyle farklı şeylerini de yapamam biliyorsan.
Herkese
Orkun Işıtmak. O zaman ben doldurmaya başlıyorum. Ay.
Çok sıcak. Tamam, anlat.
Bir daha söyle. Ağzını açamıyorsun değil mi? Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir değil birden fazla can suyla. Tamam. Bildim bunu da. Şimdi ben. Ama marsh marshmallow yetmeyecek. Açamıyorum.
Ver bunu.
Bir yudum su içeyim ya.
Kızım ben bunu açtım. Açıkmış zaten. Bana da.
Bağırma. Sen istedin bunu, kusura bakma. Evet, marshmallowlarımızı tekrardan koyuyoruz. Kaç el ya- daha yapalım?
Arkadaşlar marshmallow da hiç sevmem bu arada.
Videonun başında çok güzel demiştin ama.
Ama ilk yediğimde öyle geldi. Kusacağım.
E tabi.
Kusacağım şimdi, konuşma.
Tam sus. Benim de midem bulandı. Hadi ben doldurayım o sırada.
Ben başka yapmayacağım.
Yalnız çok pis bir görüntü oluyor. Sen konuş. Özür diliyoruz.
Kusura bakmayın.
Senin de ağzında bu.
Arkadaşlar daha yeni kahvaltı yaptık, çekelim çekelim dedi bana ya.
Mhm.
Başla.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tamam.
Mm. Mhm.
Hı hı, hı.
Mhm.
Poşet getireyim mi?
Mm. Mhm. Mm.
Su iç.
Devam ediyorum.
Arkadaşlar ben çok fazla zorlamak istemiyorum.
Olmuyor ki, ağzımda kayboluyor.
Kayboluyor. Tamam, bu kadar yeterli. Çiğniyorsun sen.
Çiğnemiyorum, yanlarıma aldım şu an. Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Çok düzgün konuşuyorsun ha şu an. Ağzın dolu değil. Anladım Merve Özkaynak, başka bir şey bul. Vine'cı falan varsa.
Merhaba arkadaşlar. Ardından yeni günler. <laughs>
Ağır mimar. Ağır mimar dedi çünkü. Arkadaşlar ben daha fazla yapamayacağım çünkü kusacağım.
Kapatalım.
Kapatalım. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu e, videoda Melis'in ağzı <laughs> dolu. Of arkadaşlar.
Bir yıl boyun, bir yıllık marshmallow ihtiyacımı giderdim. Bir yıl boyunca yemeyeceğim.
Benim de midem bulandı. Şunu koyalım da ablamlar yesin. Benim ablam sever.
Hıy, tiksindim şimdi.
Elime değince bile tiksiniyorum ya.
Reklam mı yapıyorsun kızım?
Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, beni takip etmeyi unutmayın.
Takipte kalın.
Cansu'nun dediği gibi abone olun. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.